Bir dünya balık gitmiş o kurba.
Biz de şu andan sonra. Geçen hafta kesildi bu su mesela ayın altısında yedisinde. Şu ana kadar rahat bir sulama yaptık biz. Sonra lazım. Meyve, meyvelerimiz tam olmak üzere.
Meyvelerin evin suyu gibi son olgunlaştıracak suyu da
Tam olmak üzere, olgunlaşmak üzere. Ayın on beşi, Ağustos'un on beşi, Eylül'ün ilk günlerine kadar bir suyumuz daha olsa biz daha rahat olacağız. Su sıkıntısı var. Barajda su yok deniliyor. Keşke Adıgüzel Barajı'nda bir suyumuz daha yapsak ayın on beşinde Ağustos'ta Eylül bir arası.
Adıgüzel Baraj.
Tedbir olsa da baraj, bir suyumuz daha olsa Adıgüzel'de dolu olsa bir sulamamızı yapardık.
Ama söylentilere, söylentilere göre de Adıgüzel'i besleyen kaynakların en başı artık oralara inmediği, Adıgüzel Barajı'nın da su seviyesini hızlı bir şekilde bundan kaybetti.
Bize son suyu arkası yok. İnmedi. Bizim baraja girmedi.
Sezonu kısıtlı bir sulama programı olsa da sonuna doğru geldik. İkişer su yerine göre üç su sulamalar yapıldı ama şu ara Ağustos'un son haftasına doğru olan meyvelerde ve diğer ürün gruplarında bir son su imkanımız olsaydı hiçbir kayıp yaşamadan çiftçiler de büyük bir memnuniyetle sezonu kapatabilirdi. Ama buna da şükür. Ee, neden şükür? Adıgüzel Barajı'nın Ege bölgesindeki barajlardan en düşük seviyede olduğu raporlarda. E, sebebi bize göre yukarıdan Adıgüzel'e besleyen kaynakların e, Dinar tarafından, Sandıklı tarafından inenlerin, Uşak Banaz Çayı'na inenlerin hepsinin de Binköy'e, Bingölet projesiyle kapatıldığı, bir can suyu bile artık Menderes yatağına inmediği gözlemleniyor, söyleniyor. Burada bir yanlış yapıldı. Bunun tedavi etmesi mümkün mü? Bir can suyu olarak yatağa su bırakılması bizce bir çözüm. Ee, bir de kurak periyot yaşadık.
beş altı senedir. Bu da e, mevcuttaki Adıgüzel'deki suyun hızlı bir şekilde sulama da devam ettiği için, bir taraftan elektrik üretim devam ettiği için kaybetti seviyeyi. Yeniden bir çalışma yapılması lazım.
Şu ana kadar sulamalarımızı düzgün bir şekilde iki üç defa rahatça yaptık. Ee, geçen hafta işte suyumuz kesildi. Son sularımızı ayın on beşinde, biri Ağustos, on beş ile Ağustos'ta yirmi beş veya bir Eylül arasında son suyumuzu yapsaydık daha güzel olurdu. Meyvelerimiz tam olmak üzere. Bir suya, suya da ihtiyacımız var. Ama barajımızda su yok, Adıgüzel'de su yok denildi. Suları, son suyumuzu verdiler. Sularımız kesildi. Gördüğünüz kanaldaki su da yağmur suları. Yani, garaj, barajımızda şu an suyumuz yok. Bir suyumuz daha olsa daha güzel olurdu. Son sularımızı yaptık. Suya ihtiyacımız var.